Ben seni unutur muyum ya?
Ne kayıyorum?
Evet dostlar.
Selamünaleyküm.
<laughs> Aferin benim kızıma ya. Yarım saattir yemek yiyorlar. Değil mi Ada? Uh. Hı.
Arkadaşlar ben şarkısını bana yapacağım.
Evet. Yap bakalım, balon yapabiliyor musun? Hı. Hı. Vay. <laughs> Heh, gel hadi gel şimdi biz buradan çıkalım kızım. Al, kalesi hayır.
Abi. Ha, kayıyor.
Heh. Kendini kaydırıyorsun Ada Nisa. Şşş. Hı. Böyle dursun. Şunu bir alalım. Heh.
İstiyorum bir tane.
Laternini taktın kafaya Ada ha?
İşte gidelim bakalım.
Sen ne arıyorsun burada? Yukarı. Şimdi. Bak şimdi bak babaya bak. Yukarı. Yukarı. Çık oradan. Şşş. Çık oradan. Hayır. Kaç. Şşt. Albay. Hey. Hayır. Hayır. Çık. Bak. Çık oradan. Şşş. Hayır. Hey. Hayır. Şşş. Çık oradan. Bak. Dostlar dikleniyor böyle. Çık oradan. Çık oradan. Hey. Bak şimdi elime bir sopayı alayım şuradan. Dur. Çık oradan. Çekil. Hayır. Şşt. Hey. Çekil. Hayır. Hayır. Şşş. Hayır. Çekil. Sopadan da korkmuyor. Şşş. Hey. Hey.
Geri bas, geri. Şş, buraya gel. Çabuk. Buraya gel. He? Ayakkabı mı var? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne diyorum ben sana? Şşt. Şşt. Sopanın ucunu göster ama gene de. <laughs> Hayır. Döveceğimizden değil de dostlar. Dedim albayı siz de görün. Bak böyle yaptığım zaman işte şşt,
Nasıl çıktı?
dikleniyor. Albay albay. Birkaç ay öncesine kadar kuyruğun aranda geziyordun ha. Ona göre. Şimdi erkek mi oldun lan? Kırkım. He? He? Ne oldu? <laughs> Geri. Geri bas.
Bu.
Geri bas. Şşş. Geri de gitmiyor bak. Geri git. Heh. Hayır. Adayı rahat bırak. Git çabuk. Çekil şuradan. İşte. Çekil şuradan. Çekil şuradan. Çekil. Hayır. Şşş. Erkek böyle. He? Ada ne yapıyor albay? Nasıl dikleniyor değil mi insana?
Evet.
Dur dur Ada, geri geri. Geri sevme.
Tam bir ayıcık değil mi?
Evet tam birazcık. Şşt.
Git.
Heh, bak. Dur. Gel oğlum gel. Tamam dur. Dur tamam. Otur hadi otur. Otur bakayım. Şşt. Otur hadi. Hı. Hey buraya gel. Sakın sakın sakın. Aşağıya gitmeye çalışma. Hı. Otur sen. O, gel buraya. Gel bekle. Bekle. Hı. Bak. Heh. Gel böyle bir seveyim oğlumu ya. Bir seveyim şöyle koca oğlumu, ayı oğlumu benim. Hı?
Arkadaşlar.
<laughs> Heh.
Bu hava. Bu hava bu ne ya?
Heh.
<laughs> Bugün ben kalpliyim.
Hı. Sen bugün çok güzelsin. Gerçi her gün güzelsin de bugün ayrı güzelsin böyle kalpli falan.
Hı hı. Evet babacığım.
Hı? <laughs> Baba çok seviyorum. Dillerini yerim ya. Oh. Kızımla böyle aşk yaşıyoruz bak.
Arkadaşlar şimdi kayıp ekipler.
Revi'ye gideceğiz. Ne alacağız Revi'den?
Hmm.
Tuzumuz bitmiş, tuz alacağız. Hayır, hayır. Derdi aşağıya gelmek. Gel gel bir aşağı inelim Ada.
<laughs> Baba geliyor.
<laughs> Hı.
Bu baba ne diyorsun baba?
Geç kızım. Ha? Dur. Böyle. Geç. Heh.
Vereyim mi?
Temizlik. Ha?
Vereyim mi?
Bak. Bakayım ne yapacaklar Ada, dur dur. Dur dur, hiç elleme. Hiç elleme kızım. Zaten şimdi gideceğiz de gitmeden dedim bir video çekelim. Eşkıyalara bak, eşkıyalara. Babası kılıklılar. <laughs> Dostlar bakmayın böyle olduklarına. Şunun şurasında bir sene. Bir sene sonra <laughs> Allah'ın izniyle bunların hepsi birer canavar olmuş olacak. Hı, efendim?
Arkadaşlar. Bir tane bebek burada. Bir tane bebek böyle düşürdük yapıyor. Ne yapıyorsun aşkım?
Hı.
Karşı anne. Annem benim. Öte yerim ha.
Vallahi var ya şu köpekleri bu kadar saf sevebilsem tamam. Değil mi kızım? Ne diyorduk Ada? Az insan çok huzur. He?
Herkese merhabalar.
Herkese merhabalar.
Herkese hii, çıkıştı baba.
Hı.
Öyle çıkıştı ki.
Hepsi böyle Ada bunların ya. Hepsi kızım sana çok geliyorlar. Değil mi?
Ve ağzından çıkış var ya hep bana yapıyor.
Hı hı. Hı. Bir kameraya balon yap bakayım, patlat bakayım bir olacak mı? <laughs> Çok güzel oldu. Hı.
Abileri çok seviyorum.
Hı hı.
Onları.
Aferin benim kızım.
Arkadaşları seviyorum bir de.
Aferin. Hı. İnsanları sev.
Çıkma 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 çıkma.
Hı.
Kafaları buraya bu delikleri sokuyor.
Hı. Dostlar tam belli olur olmaz bilmiyorum ama bak. Bak kalesi. Kalesi o bir şey yaptı ki kalesi onu atar gider yaptı. Yine bak çişleri, kakaları hani pedlerin üstüne yapmaya başlıyorlar. Hı hı. Kim geliyor? Kim o?
Anne!
Bana seslendiğini duydum ama telefondaydım.
Ha tamam, biz de video çekiyoruz adayla.
Tamam, bir işi hemen aradı da.
Ha, ha tamam. Bir şey soracaktım. Bir, e, evin anahtarı bende miydi ya? Revi'ye gideceğiz ya. Ha, evet. Hı. Annemiz malzemeleri almış. <laughs> Hayvanlar için dezenfektanlar. Bak getir bak. Şat.
Getiriyorum.
Hı. Şu sadece sıktığımız şey kaçmasınlara. Hı. Zaten buraya koyacağım onları. Neyse. Hı.
Antibakteriyel.
Yine.
Anneciğim bak ben de e, bak o tarafa geçmeye çalışıyorum.
Heh.
Sen bu tarafa gelmeye çalışıyorsun.
Gel bakalım.
Ben ben oraya gittim.
Hı.
Kaçacağım oraya.
Anne gidebilir miyim?
Evet dostlar. Hayvanların yerlerini bak sadece böyle bunlarla siliyorum.
Kalesi dur emciklerimi dur.
Şu yine işte e, bakterileri temizliyor.
Anne ben gidebilir miyim?
yüzde doksan dokuz nokta dokuz diyor. İçine biraz bundan karıştırıyorum, bir de bundan. Değil mi Ada? Heh, evet, bir de sirke böyle. Hem en azından bakın hayvanlar kaymıyor.
Anne bak ben oraya gidiyorum.
Hı.
Oraya gidiyorum.
Oraya gitme anneciğim.
Değil mi Ada?
Gitme yavrum oraya.
Ada.
Baba oraya, oraya gidebilir miyim?
Ne yapacaksın oraya?
Ben ipleri çektim.
Ha gitme şimdi bak zaten biraz şimdi gideceğiz, video çekelim ondan sonra gideceğiz kızım.
He.
Alışverişimizi yapmamız lazım.
Abi şunu.
Albayı çektim gene. Şey yaptım yine böyle. He, diklendim, nasıl dikleniyor bana.
Gidiyorum.
Erkek nasıl dikleniyor bana. Dur kız. Dur kız.
Bak buraya koy.
Bak bunlar nerede? Bakalım. Hı. Vallahi dostlar.
Bak bunu da geçen Zakrotan'ın
Hı hı. Evet o da aynısı. Sadece işte biri mavi biri pembe.
Ama çok çok güzel kokuyor bunlar.
Heh. Geç Ada. Ya. Hı. Hı. Gidin adanın paçaya dalın. Bak bağcıklarını çekiyorlar ada. Ha Allah, paşa gene geldi bağcıklar. Paşa var ya acayip ayakkabıya takık.
Ey sorma.
He? <laughs>
Benim ipleri de çekip
Baba,
He.
durdu.
Hı?
baba sana.
Gel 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 kucağıma gel kucağıma. Sen kucağıma gel, kaldır ayakları havaya. Kaldır ayakları havaya bak.
Baba bağlasana.
Ben bağlarım anneciğim ben.
Dur elimde telefon var şimdi bağlayamam. Kaldır havaya, kaldır kaldır. Bak bacağımın üstüne koy. Heh. Bak dalacaklar ada bacağına bak gene.
Gel kızım.
Heh.
Ama
Hop. <laughs> Top gibi atlıyorlar aşağıya ya.
baksana baba.
Bakayım sıfır beşe. Lan bırak lan pa paçamı. Şşt. Bak.
Ama ben, ben gidiyorum.
Kalesi.
Hı.
Hadi kuşum
Anne.
Heh.
kuşum kuşum kuşum.
Heh.
Ben de gittim. Tamam.
Nereye gideceksin sen? Lan, dikkat et. Hı.
Sarıl.
Heh. Sen oradan bir şey yapsan zaten ben sizi çekeyim diyeceğim ama yok. Şimdi Ada oraya gitti ya. Ona doğru gidecekler.
Gel kalesi.
Heh. Bırak paçamı.
Gel kızım. Gel.
Hı.
Gel kızım.
Vallahi bak. Keşke bir şey olsa da ben böyle video çekerken biri de beni çekse. Hı. Bütün patiler yukarıda. Ben. Heh.
Gel kız gel. Gel annem gel. Gel annem sen gel.
Hı.
Gel.
Yukarıdan ver de.
Gel. <laughs> Yukarıda öyle bir ısırmasın.
Yok ya, yavrulara yere mere düşer bir parça bir şey olur. Gider dalar yavruya.
Sen de mi istiyorsun? Size yok.
Heh.
Size yok.
O kadar mama yediler de kalesi içeriye saldım gene var ya, hayvanın bütün memelerini sömürdüler.
Otur. Otur. Otur.
Oturmaz ki oraya. Bak. Hı.
Ayıcık ya.
Sakın ha enik. Anan tarafından ısır. Hey!
Hı. Hı.
Allah.
Bakayım şu dişi miydi erkek miydi? Bak bakalım bu hangisi? Dişi mi erkek mi?
Evet.
Erkek ha. Ha bu Adem abinin bak. Te bu, bu Adem abinin.
Belki de
Hı.
Jax. Jax.
ben orada görüyorum görüyorum.
Görüyor musun? Nerede? Aha Cengiz Han. Seninkini aramaya gerek yok kardeşim. Paça nerede? Şey ayakkabı nerede? Paşa orada. He? He? Bak şu kulaklarını çekerim paşa ona göre. Ha şunları ha, surata bak surata.
Ben göremedim.
Surata bak surata. He. <laughs>
Hadi hepiniz ananızın peşine.
He. Nerede sarı tasmalı nerede bakalım?
O da demin ha bak yukarı çıkmaya çalışıyor.
Ha, ha Mahmut'unki de orada. <laughs> Bakışlara bak.
Gel kızım gel.
Gelmedi karşı.
Ama iyi yani yani yeni evlerinde hepsi mutlu mesut olacaklar. Ona eminiz.
Bebe kavga.
Tamam demedim.
<laughs> Hangisi geliyor? Paşa mı? <laughs>
O kuşum benim.
Artık bayağıdır döve döve sevemiyoruz böyle kalesiyi ya.
Annem.
Baksana ha.
Oğlum git ya. Sen ne istiyorsun bu ayakkabı terliklerden falan ya?
<laughs> Hı.
Git. Bak eliyle tutmaya çalışıyor.
Hı. Şunlar ada yaklaşma onlara. Onunla yaklaşma, onlar kavga edecek birbiriyle. Hı.
O kuşum kızım benim.
Şu, şu var ya şu, şu da aralarına katılırsa bak.
Of. Acıttın ama. Ya git.
Hı. Bak.
Sarı çok fena ya.
<laughs>
Sarı var ya.
Sarıyor ki o.
Aa, kuyruğunu tuttu. Aa, sakın.
Hı.
Sakın.
Hı. Sarıyor ki Adem abininkiyle şu öbür dişi kavga etti.
Kalesi. Görmeyeceğim bir daha.
Heh.
Hayır.
Lan vallahi kalesinin kuyruğunu tutuyor bak.
Kalesi şey yaptı.
Hey!
Kalesi. Demin şey yaptı.
Hı, ya böyle bağırıversin. Ne yapıyorsun sen?
Demin de şey yaptı demin.
Gördün mü hiç yavruların yanında?
Gördün mü? Erkek.
Yavru kuyruğunu ısırıyor diyor, o yavruya hırlıyor. <laughs> Kalesi.
Kalesi. Sakın.
Nine.
Oyun oynuyor seninle o.
Hı.
Bir şey yapmıyor.
Hı.
Çekerim kulağını.
<laughs>
Ouchka.
Sonra sen mi ısırırsın beni, ben mi seni ısırırım bilmiyorum yani.
Ya benim bal kızım orada kenara geçmiş, kimseye bulaşmıyor.
Biliyorsun değil mi? Biliyorsun değil mi?
Oğlum paçamdan uzak dur bak.
Biliyorsun değil mi? Biliyorsun değil mi?
Uzak dur paçamdan.
Of, acıttı.
Hey! Şşt, kalesi!
Sakın.
Diyorum bu kalesi artık. <laughs> Hiç yani. Hey!
Ya bak. Şşt.
Şunu sal dışarı. Çık dışarı kalesi. Çık!
Çık.
Geç dışarı.
Çık git.
<laughs> Daldı paçaya.
<laughs> Acıdı ya, acıdı. Git be. Ya oğlum ısırdı, ısırdı, ısırdı.
Dostlar kalesiyi görüyorsunuz yani. Ha, ha.
<laughs> Isırdı.
<laughs> Paşa.
Gidiyorum ben. Siz kendi başına çekin videonuzu.
Kaç kaç, hepsi arkandan geliyor bak. <laughs>
O ısırdı vallahi bacağımı. Seviyorum ben sizi artık. <laughs>
Ay.
Baba, ben bebeklerden iyi.
Heh. Hı. Ee, Şat, nereden sen de buradan mı geleceksin?
Bak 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 bak.
He.
Bak bak savaş duruyor bak.
He, bak şimdi şimdi dalacak girecek onlar birbirine. Bak. Bak. Şu da bana bak.
Gittin aşk koş. Şurada geliyorum.
Atla, atla hop, hadi hop, hadi hoppa.
Gidin.
Aferin sana.
Bir... Şöyle yapayım mı?
Aferin sana.
Kızdırayım bir diyeceğim de. Gel buraya.
Blues taki.
Gel buraya. Ya da kızdırmanın bir yolu şöyle gel bakalım. Gel böyle. Gel oğlum gel oğlum gel. gel. Bu zaten.
Gel, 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 gel.
Ah. Hı. Hı. Kızmayacağı tuttu. Normalde bu yeşilin üstüne başka köpek möpek geldi mi? Nasıl delleniyor ya.
Kalesi.
Şşş. Vallahi şapkam yere düşmüş.
Oba! Kırmızı gördün sen nasıl atladı?
Aa vallahi fark etmedim. Ağzında ne var şunun?
Şimdi,
Gene gitti paşayı bağcık. Bak. Gel buraya. Ha. Şunu alıver de bir şat.
Baba, sen benim gibi çok.
Hı. Hı.
Sana başka
Ver. Aha bak.
aa, şans. Kırmızının tasması çıktı.
Tasmayı takalım. Aynen. Sonra karışırlar.
Kırmızı karışmaz da.
Hı. <laughs> Ektir yani.
Oğlum ne o neresi karışacak iki renkli? Det. Bak yine geldi bir paçaman. Ya oğlum git.
La tutmuş tüh tutmuş paçada.
Git ya.
Gel ablaya.
Ben.
Ben siz döverim ben. Gidin önümden.
Bak.
Rahat bırakın.
Ay çok fena bunlar ya. <laughs>
Değil mi? Pirana pirana. Vallahi pirana sürüsü. <laughs> Oha çok güzel atladı vallahi.
Eti O kırmızı çok güzel atlıyor, gördün mü bu sefer? <laughs>
Aferin çok şöyle yaptı.
Orada o ne yapıyor? Yaramazlık yapmasın mı?
Yok yok, albayın yerine oturuyor.
Hayır.
Tüh.
Ne? Oo!
Ne oldu ona?
O ısırdı kesin ki bu çok vardı.
Hı.
Ve.
Allah kör düğümük ettiler paçamı. Şey bağcığımı. Paçamı diyorum. Heh.
Koşuyorlar. Heh.
Anne onun ismi ne neydi?
Molly. Molly mi?
Mali.
Hı.
Molly. Molly.
Mali.
Pati atıyor.
Molly.
Mali orayı niye sürdün?
Hadi.
Ayıcık.
Hadi yürü. Hadi yürü. Yürü kardeşlerinin yanına.
Kuşum.
Yürü kardeşlerinin yanına. Ada paçanı tutacak. Hı.
Aferin sana abi bana yardım ettin diye. Bak ben seni çok istedim ya.
Şöyle tutayım bir.
Bak bak ben seni çok istedim aşkım.
Sıkıştırayım bir şunu şöyle. Hadi. Hadi.
Ne yapıyorsun oğlum?
Belki sen bana yardım ettin diye.
Hadi. Hadi.
Ne yapıyorsun oğlum? Düşersin bak, yapma.
Aa. Yeşil bugün dalmıyor bana ya.
Gel bana.
Onun yerine sarı aktif bugün.
Hı. Ya. Hı.
<laughs> Sarı kırmızıya da atladı.
Çok güzel.
Öğrenmiş artık <laughs> nasıl atlayacağını.
<laughs> Vallahi. Hı.
Ha?
Paşa.
Hı.
Paşa. Bak düşecek şimdi bak. Bak bak.
Bak. Aa, Ada dur, sarıya bulaşıyor. Şimdi sarıya, sarı onun şimdi birazdan.
Aşk.
Hop.
Gerçekten niye düştü aşkım?
Hı.
Aferin. Bana aşırı kardeşim.
Alacağım.
Hı hı. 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 Bak.
Bu bak bak.
Hı. Bak ya. Paşa paşa Cengizhan görsün bunu. <laughs> Şimdi olayı o çıkardı.
Ay hiç güleceğim yok.
Allah, erkek erkek giriyor bir de. Hadi atla bakayım sen de aşağıya bir. Hadi. Aa.
Atlamayacağım lan. Köpek.
Hmm. Hı.
Sen hangisisin? Ha?
Ama oğlan.
Dostlar canlı canlı bak görüyorsunuz yani presa kanaryoları. Albayın yaptıkları ortada. Az önce kalesinin yavruları yaptı ortada. Yavruların birbirlerine yaptı ortada. Lan yavruların bize yaptı ortada. Burada ezilen biziz ha.
Oğlum sen bak bak merdiven çıkmaya çalışıyor.
<laughs> Evet.
Şuna bak ne bileyim.
He?
Yeşile bak. Bak bak.
Ona çıkıyor, dur şunları da alacak gene.
Mali.
Akşama kadar böyle oynuyorlar.
Mali sen yaparsın bunu.
Bak yeşile bak.
Tüh. Bir ayağa takılmasaydı.
Mali düşsen birazcık.
Ha. <laughs>
Ne çıktı?
Hı.
Bak.
Biz Jenny'nin dükkanına gidecektik bugün, unuttuk. Malzemeleri alma köpekler için.
Altıya kadar açık orada.
Saat altı oldu mu?
Kaç ki bilmiyorum ki ben.
Bilmiyorum ki, neyse bakalım. Evet dostlar, aklımıza başka bir şey geldi. Köpekler için dün malzeme ayırtmıştık.
Ya ben yar ben yarın da o dükkanda o. Yarın da alırım ben, sorun değil. Yarın dükkanda ya Cem.
Yarın sabah Jenny mi açıyor dükkanı? Ha tamam o zaman.
He, yarın çalışacak.
Ha, o da olur.
Ben yarın çalışacağım ya, alırım bunu.
Neyse o zaman tamam, gene de kapatayım, ben Reyvi'ye gidelim. Evet Ada.
Hey gidi ağlar
Hmm.
Aa, Nurettin bunlar merdiven çıkıyor.
Hmm, çıkacak lan. Evet dostlar, cümleten Allah'a emanetsiniz.
Sen nereye gidiyorsun?
Artık bir sonraki videoda görüşmek üzere inşallah.
Sen nereye gidiyorsun?
Lan paçayı bırak.